Önce, önce, önce bir dakika dur, dur, dur. Önce hanımları. Önce hanımlardan duyalım bakalım. Yok, vazgeçtim. Erkek çok var bu akşam. Bu akşam, bu, bu akşam ilk defa belki bir ilki gerçekleştirebiliriz. Erkekler hazır mı? Son, iki, üç, dört. Erkekler. Senin teneşir, teneşir patladı. Şimdi bak. Erkekler burada bir hakikaten beş sıfır öndeymiş gibi başlayıp sonra yedi beş nasıl mağlup duruma düşüyor, ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Bir de hanımları diyorum. Tamam tamam tamam. Oğlum çarkı felekte değiliz ya beş. Son, iki hanımlar. Dört. Erkekler. Aha gördün.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın ekibi sahnede eğleniyor arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini sizlere aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.